Hepinize merhaba arkadaşlar. Futbolun üçüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu, bugün sizlerle birlikte Futbol iki bin yirmi beş oynayacağız. Hatırlıyorsanız birinci de futbol, ikinci de F C Mobile oynamıştık. Şimdi Futbol iki bin yirmi beş, o zaman uzatmadan hemen geçelim. Bu kim ya? Sesini kıstım arkadaşlar. Türkiye ile yapmış. Ay. Romanya düşmüş. Ee, Türkiye ve Romanya. Hadi geçelim. Arkadaşlar kaleciyle atayım mı yine? Çok güzel olur. Hadi ya. Ya başlayacağım şimdi reklamla, bu reklamla çok nefret ediyorum ya. Ne yapıyorsunuz abi? Telefonu niye boyuyorsunuz? Manyak mısınız siz?
Heyecan verici maça hoş geldiniz.
Geç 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 geç.
Bak, ilk düdük geldi ve maç başladı.
Evet. Pas geldi Özkan'a. Özkan. Özkan gidiyor Özkan.
Pas verecek alan arıyor.
Özkan. Gidiyor Özkan. Özkan kaleye çok yaklaştı. Kaleciler Özkan'ın atmasını bekliyor.
Defansın arkasına geçebilir.
Özkan, Özkan kalenin önünde şu an. Özkan, Özkan kalenin önünde. Özkan kalenin önünde. Özkan ve gol.
Ceza sahası.
Özkan atıyor. Özkan sen Icardi misin lan? Uy, Özkan atıyor. Özkan. Onu nasıl yedi ya? Özkan attı. Kalecimiz Özkan.
İşte top gidiyor.
Mükemmel bir gol.
Şimdi kaynağı kesti.
Arda Güler. Arda Güler.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Arda verdi pasını Kerem.
Kaleciyle
Kerem ve gol. yedi numara. Aktürkoğlu.
Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi.
Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Yeah. Abi mükemmel gidiyoruz.
Birebir de iyi oynuyor.
Mükemmel başladık.
Defansın arkasına geçebilir.
Kal lan. Helal. Kal lan dedim ya. Evet.
Ara pası değil.
Hayır. İrfan Can Kahveci. İrfan Can. İrfan Can Kahveci. Goller yağmur gibi geliyor.
İşte top gidiyor.
İnanılmaz bir gol sayın seyirciler.
Mükemmel savunma.
Yüksel. Yüksel.
Bir ara pası denemesi.
Verdi pasını Kerem. Kerem gidiyor.
Büyük şans.
Kerem.
Sadece kaleciyi geçmek kaldı.
Kerem.
Kaleci tarafından reddedildi.
Atamadı. Arkadaşlar kornerden atayım mı? Arkadaşlar kornerden atıyorum.
Köşeden ateş ediyor. Bir
Oy!
Muhteşem bir destek.
Ya kornerden atmamışım. Kerem attı. Bakalım bir. Şimdi Arda vurdu. Ha, Kerem kafa çekti. Tamam tamam güzel güzel.
Tekrar.
Arda. Kimsin lan? Arda.
Sert bir şut.
Arda.
İyi savunma. İçeride mi?
Arda.
Bu vuruşta çok fazla güç var.
Ah be.
Çok güçlü bir şut ama kötü bir yöne doğru.
Girdi sandım ha. Harbi girdi sandım.
Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Zamanında müdahale.
Kerem. Mem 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 mem.
Kale vuruşu.
Kale vuruşu.
Az önce altın bir fırsat kaçtı.
Ah. Altın bir fırsat geldi.
Uzun oynayarak başlatıyor.
He he
Oyunu çok güzel okuyor.
İrfan Can. Ah be.
Kaleciden harika bir öngörü.
Niye kasıyorsun lan?
Orada top için gerçek bir mücadele var.
Kenan. Kenan ne yapıyorsun?
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Ya Kenan sen niye oraya gidiyorsun ya?
Buradan taç. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Yüksel. Yüksel.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Yüksel. Oh be.
Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Kaleci nispeten rahat durumda.
Şansa bak.
Topu ileriye taşıyor.
Kenan. Kenan gidiyor.
Açık alana hedefin net görüş açısına
Kenan. Kenan.
dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle.
Kenan Yıldız. Efsane bir gol. Kenan beş sıfır yapıyorum.
İşte top gidiyor. İyi bir savunma tehlikeyi sona erdirdi. Ara pasını iletiyor.
Pas İrfan'a geldi.
Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler.
İrfan. Korner.
Sadece birkaç santim farkla kaçırdı.
Arkadaşlar hadi bir daha şeyden deneyelim. Kornerden.
Yer bulmaya çalışıyor. Hedefi bu mesafeden vurmak gerekiyor.
Abi.
İlk yarıda her iki takım da iyi oynadı.
Bakın bakın Yüksel İrfan attı.
İkinci yarı oldukça çekişmeli geçecek.
Ya başlayayım şimdi reklamına ya. Türkiye'nin en büyük stadyumu. Maç golü. Ya maç golü yine şimdi başlayacağım. Maç gol. Onlar başlıyor.
İkinci yarı başladı.
Arabek ne?
Güzel blok. Defansın arkasına geçebilir.
Arda Güler. Arda. Arda Güler. Arda. Topu kazandı. Kaan Arda. Kaan Arda verdi. Kaleye baktı.
Şutunu atmak
Arda.
Arda! Arda Güler atıyor. Mükemmel bir gol.
Tekrar. Topu ileriye taşıyor.
Sakın deneme.
Defansın arkasına geçebilir.
Koşsanıza oğlum.
Bu çok üst düzey bir kurtarış. Zamanında müdahale.
Hazır mısın? Koş.
Topu çalmak için adım attı.
Hadi.
Oyunu çok güzel okuyor. Topu çaldılar.
Ne yaptın ki hocam?
Sarı kart.
Sarı kart.
Bu müdahaleyi gördüğünüzde hakemin cebine uzanması hiç de şaşırtıcı olmaz.
Ne sarı kart gösterdi Ayhan'a?
Öne doğru vuruyor. İyi bir ara pası.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem haydi Kerem. Arda.
Atışı pas.
Ayhan. Ya.
Güzel savunma.
Yemin ederim bir şey yapacaklar.
Ara pas. Oo, iyi kurtarış.
Tam da bu kaleci herkesi tutamaz ki ya. Bu ne?
Ben de yapmamıştım o kadroyu.
Bir video çekiyorum.
Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor. Topu ileriye taşıyor.
Kerem.
Top kale vuruşu için çizgide.
Ay.
Şut isabetinde biraz iyileştirme gerekiyor.
Şansa bak ya.
Sert bir şut.
Kerem.
Kale vuruşu.
Ya bir girmedi ha.
Yine de denemeye değerdi.
Vallahi ya. Bu zor ya biraz.
Derine doğru gönderiyor.
Tamam, aldık aldık hocam. Hocam aldık.
Topu geri kazandıkları için teşekkür alıyorlar. Bu çok bariz bir sarı kart.
Gördünüz mü? Hem Arda'yı bir de onu yere düşürdüm. Bak bak. Bak. <laughs> Arda da yere düştü. Arda pardon.
Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar. Orta merkezden serbest vuruş. Bu kesinlikle kart çıkacağı anlamına gelecektir.
Sarı kart mı? Ne yaptın? Ne yaptık ya?
Saldırıyor.
Uuu, atamadım.
Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar. Büyük efor sarf etti ama top kaleye isabet etmedi.
Özcan. Özcan gidiyor Özcan. Özcan gidiyor.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Özcan.
Birebir de iyi oynuyor.
Yüksel.
Oyunu çok güzel okuyor.
Kerem.
Güzel bir uzun pas. Sert bir şut.
Yüksel. Ya Allah belanı ya.
Çok kaliteli bir durdurma.
Arkadaşlar tam da sinirleniyorum.
Birebir de iyi oynuyor.
Kaptırma.
İçeride mi? Vuruşta çok fazla güç var.
Kerem.
Vuruş çok kötüydü.
Abi bak benim suçum değil. Bak benim suçum değil, çok belli oluyor.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Mükemmel savunmayla atağı durdurdular. Hakem son düdüğünü çaldı ve son skoru aldı.
Ya. Neyse arkadaşlar hadi gelin golleri izleyelim.
Ne olursa olsun kaybeden takımın aldığı skor oldukça hayal kırıklığı yaratıyor.
Neyse arkadaşlar ya. Oha! Hani İspanya bize altı sıfır yapmıştı ya. Biz de altı sıfır yaptık. Evet arkadaşlar golleri izleyelim. İlk gol Özkan'dan geldi. Arkadaşlar burada sinirlendiğim için özür dilerim. Yani bu oyun sinir ediyor ama neyse. Şimdi ilk Özkan attı. Özkan'ın golünü izleyelim. Üf, Özkan'ın golü, golü çok güzel. Kerem'in burada golü var. Çok güzel golü var. Uf, çok güzel. Sonra İrfan Can atmıştı. Arpası vermiştik burada. Çok güzel gol. Burada yine Kerem Aktürkoğlu atmıştı. Sonra Kenan attı. Uzak noktada Kenan var. Kenan, Kenan gol. Son gol, son golde Arda Güler'den geldi. Çok güzel bir maçtı. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Like atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, sizce hangi futbolcu daha güzel gol attı, yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum, hoşçakalın.